Söylemek istersiniz? Siz de konuk oyuncu olarak.
Filmi izlemediniz ama en azından baldız kelimesi, baldızın anlamı biraz bir şeyler söyler misiniz?
Yani kadınlardan yana bir film olduğunu görüyorum böylece. Ben hep kadınların dünyaya geleceğini de kadınların besleyeceğini ve geliştireceğine inanıyorum. Çok abimin böyle bir işleri var.
Kadınlar demişken biraz fragmanda da gördük, biraz ee, kadına şiddeti de işleyen bir film olmuş aslında.
İşte bunu söylüyorum zaten. Kadın, kadın kültürünü savunmak, kadınlara öncelik tanımak uygarlığın birinci işi olmalı. Ben bunu düşünüyorum.
Sizi görünce sinema sektörünü sormak istiyorum. Sinemanın gidişatını sormak istiyorum. Yanınızda İhsan Bey var. O da sinema sektörüne e, büyük emekleri olan yapımcılardan, yönetmenlerden birisi. Neler söyleyeceksiniz? İhsan Bey'in bazı açıklamaları da var yapay zeka ile ilgili. Yapay zekanın sinemayla buluşması hakkındaki düşüncelerinizi de çok merak ediyorum.
Ben o konularda fazla bilgili değilim bu teknik meselelerde. Onları takip ediyoruz. Neleri değiştirecektir yapay zeka? Derinlikler olacak mıdır? Bilmiyorum ne olacağını. Teknolojinin işte bilimsel gelişme olarak açıklanıyor. Yararlı olmasını diliyorum ama sinemayı söylediğim zaman şu anda yırtınan, çırpınan bir sinema yönetmek isteyen, yapmak isteyen yatırımcılar ve yönetmenler var. Fakat darmadağınık. Biz Yeşilçam sinemasının çocuklarıyız. Onlara tanık oldum. Bu başka bir şeydi Türkiye halkı için. Gerçekten toplumsallaşmanın çok önemli bir şeydi. Şimdi var olma noktasında bir çaba gösteren süreç var. Kolay değil. Ekonomik olarak, işte zehirlenmesi olarak belki zor ama toparlanması lazım Türkiye toplumunun bütünü gibi. Sanatın da, sinemanın da toparlanıp geleceğe arkayı savunarak geleceği beslemek üstüne başka boyut getirmek lazım. Yani para kazanma, meşhur olmak, film yapmış olmak tutkusu değil mesele. Toplumsal bir görevdir.
Yeşilçam'ın çocukları izlediniz. Yeşilçam'ın çocuklarına soralım o zaman. Yeşilçam döneminde yapay zeka olmuş olsaydı neler oluşabilirdi? Nasıl film izlerdi o dönemin insanları?
Ya işte filmin nasılı değil, Yeşilçam bir sinema kültürü var. Dünyada gelişimle paralel belli bir e, üretim süreci içinde doğrusu vardır, iyisi vardır, kötüsü vardır, iyisi vardır. Ama Türkiye halkının toplumsallaşması konusunda bütün kasabalara kadar ilerlediği şey var, var olan ve insanları bir araya getiren, başka insanların hayatına, toplumsal yaşamına müdahale eden yaklaşımdır. Çok önemli görev yerine getirmiştir. Oradan öğrenecek çok şey var. Gel ben bunu söylemek istiyorum.
Peki İhsan Bey, size soralım. Halil Bey'le birçok projede yer aldınız. Halil Bey'le çalışmanız nasıl bir şey? Zor bir insan mıdır kendisi?
Yok, kesinlikle çok e, iyi anlaşabileceğimiz bir insan ve zaten rolün hakkını fazlasıyla verir. Bizim ondan <laughs> yeni filmlerde inşallah yeni projelerde beraberiz inşallah.
Beni meşhur edecek.
Devamı gelecek o zaman Halil Bey'le başka projeler de olacak.
Evet.
Hayırlı olsun diyelim o zaman. Teşekkür ederiz.
Sağ ol. İyi seyirler.